Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Bugün akşam gördüğünüz gibi gece çekiyorum bugün şeyimi, videomu. Herkese Uşak'tan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Benim yeni abonelerim var. Yeni abonelerime de birçok buradan selamlar gönderiyorum. Allah razı olsun, abone oldular, beni izliyorlar, sağ olsunlar, teşekkürler. Benim daha 1000 abone dolduramadığım için hala abone desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. <laughs> Bunu söylemeyin diyorlar ama tabii ki ben de söyleme gereği duyuyorum. Çünkü ben abonemi dolduramadım. 7 ay oldum başlayalı, dolduramadım hala daha. Tabii benim de muradım abonemi doldurmak. Şeyim doldu benim. Saatlerim doldu, görüntülemelerim de doldu. Ama aboneye dolduramadım. Sürekli YouTube düşürdüğü için benim aslında 1600 abonem olmuş ama YouTube düşürdüğü için daha 900'lerde abonem yeni. Ne diyeyim arkadaşlar, böyle işte abone desteğine ihtiyacım var. Eşinizden, dostunuzdan bana abone ayarlarsanız çok sevinirim. Yani abone desteğine ihtiyacım var diyelim direkt böyle. Ne diyelim, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir de ben deneyeyim dedim. Herkes yapıyor, bir de ben yapayım bakalım nasıl oluyormuş dedim. Bir kilo sütten 1,5 kilo kaşar peyniri yapacağız. Herkes yaparken seyrediyorum. Hoşuma gidiyor. Dedim ki bir de ben deneyeyim bakalım nasıl olacak dedim. Bugün deneme yapacağız inşallah. Bugün kaşar peyniri yapımı var. Bakalım, izleyelim, görelim nasıl yapıyoruz. Şöyle tripodumu yakına aldım arkadaşlar görünsün diye. Böyle 1 litre sütümüz var. Pastörize süt. 50-60 gram kadar tereyağım var. 2 yemek kaşığı tuz. Burada 150-200 gram kadar. Benim tartım olmadığı için ortalama öyle şey yaptım. Ortalama öyle ölçerledim. 150-200 gram arasında kaşar peynirim var. 12 kaşık da nişastam var. Ve bir de tencereye ihtiyacımız var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz şöyle. Bunda da sütümü ve nişastamı çırpmak için böyle tasımı ayarladım. Şöyle ince ince kaşarlarımızı doğruyoruz arkadaşlarım. Gayet ince doğrayalım ki içinde şey olsun. Erisin diyelim yani. Tripodumu iyi ayarlamışım mı diye baktım arkadaşlar bir ara. Bazen tam denk ayarlayamıyorum. Görünmüyor. Ben ters kamera kullandığım için yön kamera kullansam bakarım oradan ama şöyle üst üste koyup ince ince doğrayalım. Rendeleseniz de olur. Böyle ince ince doğrasanız da olur. Kaşar da mis gibi koktu arkadaşlar.
Böyle iyice ufaladık kaşarımızı. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Herkes güzel olduğunu söylüyor. Ben başka kanallarda da seyrettim. Hatta Çiğdem kardeşimin kanalında kaç kere seyrettim. Acaba ben de yapsam mı yapmasam mı diye düşündüm. Yapmaya karar verdim. Sağ olsun, selamlar olsun benim Çiğdem kardeşime de. Bozkuş'tan Çiğdem'in köy yaşamı. Sağ olsun ona da. Allah razı olsun, yardımcı da oluyor. Şöyle buraya sütümün yarısını tasıma alacağım. Yarısını da tencereme alacağım arkadaşlar. Burada önce şeyimi çırpacağım. Süt nişastamı çırpmak için. Şöyle yeterli herhalde. Geri kalanını da tencereme alayım. Bu süt kutusu da bana lazım olacak tabii ki içine koymak için. Mutlaka sizler de görmüşsünüzdür ama bakalım ben nasıl yapacağım, yapabileceğim mi? Bir onu görelim. Mutlaka sizler de izlemişsinizdir. Çünkü herkes yapıyor bunu. Belki bir yerde bir püf noktasını kaçırmışsınızdır. Belki ben bir daha bir iyi mi yaparım, kötü mü yaparım bilmiyorum. İlk defa yapacağım ben de. Yapıp denemedim daha önce. Burada 12 kaşık 300 gram deniliyor. 300 gram olduğunu bilmiyorum ben çünkü tartmadım. Ben kaşıkla ölçtüm. Tepeleme 12 kaşık nişastam var. Bakalım kıvamı falan nasıl olacak bir görelim. Böyle nişastamı çırpayım iyice. Tuzunu da ekleyelim. Sonra da şöyle kaşarlarımızı ekleyelim. Bunun içine ben şöyle kaşığımı koyayım. Kaşarlarımızı da ekleyelim. Bunu da karıştırıp, sütüm soğuk arkadaşlar. Şimdi soğuk süte ekledim ben bunları. Bir taraftan ılıtacağım, bir taraftan karıştıra karıştıra ılıtacağım, kaynatacağım bakalım nasıl olacak. Bir de burada tereyağımızı da birazcık böyle küçültelim, çabuk erisin. Çabuk erimesi için ben küçültmek istiyorum. Ne derler arkadaşlar? Her yiğidin bir ayrı yoğurt yemesi olur derler. Herkesin ayrı bir şeysi olur. Yapılışı olur. Her insan aynı olmadığı gibi her insanın yaptığı da aynı olmaz. Ayrı lezzeti, ayrı tadı, ayrı şekli. Aynı tarifte olsa her şey ayrı şekil olur yani. Zaten ben tereyağımı önceden çıkartmıştım. O da sıcaklığında tereyağım. Bu arada ziyan etmeyelim. Güzel sıyıralım tahtamızı.
Direkt tencereye eklesem daha iyi olacaktı aslında herhalde tereyağını benim. Şöyle karıştıralım. Biraz benim tasıma saracak gibi. Şöyle tripodumu daha yakına aldım. Sütümün geri kalanı burada. 1 litre sütten nasıl olacak bakalım. Biz bu tarifi tutturabilecek miyiz? Şöyle içine ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım karıştırmaya. Biraz kaşarımla yağım eridiğinde, eridi mi altını biraz kısacağım arkadaşlar. Şimdi sıcak, soğuk olduğu için çok açtım. Isınınca birazcık altını kısacağım. Bunun uzamadığı söyleniyor arkadaşlar. Bu tam kaşar olmadığı için. Ama ekmek arası, makarna üstüne, ekmek arasına, salatalarda, her şeyde, sofrada, kahvaltıda kullanılabiliyormuş yani. Onlar da kullanabiliriz. Tatlı ve zevkli olduğu söyleniyor. Bir de ben deneyeyim dedim ya. Bir de ben deneyeyim nasıl olur. Daha ekonomik, daha lezzetli olduğu söyleniyor. Bakalım bir nasılmış, nasıl değilmiş. Biz de deneyelim dedik yani. Bir de ben deneyeyim dedim daha doğrusu. İnşallah güzel olur diyelim. Neler ediyorsunuz, neler kılıyorsunuz arkadaşlar. Biz böyle gördüğünüz gibi sizler bizi görüyorsunuz, bizler sizi görmüyoruz. Bana güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Ben de karşılık cevap vermeyi çok seviyorum. Hepinize tek tek dönmeye, cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü çok seviyorum yorumlara cevap vermeyi arkadaşlar. Bir de her zaman söylüyorum arkadaşlarım, bana destek olmak için beşer kere izlerseniz, her videomu beşer kere izlerseniz çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Beni izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, destek veriyorsunuz. Allah'ım sizlere de hayatınızda kolaylıklar, sağlık, sıhhat versin inşallah. Herkesin hayatında Allah'ım kolaylıklar versin. Böyle eriyor bakalım. Biraz bunlar iyice eridi mi, sünmeye başladığında ben altını kısacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Bakalım nasıl olacak. Tereyağım eridi ama hala kaşarlarım erimedi.
Benim tavam teflon olmadığı için tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Ama teflon tavada yapacak olanlar tel çırpıcıyla karıştırmasın arkadaşlar. Ya böyle silikon şeylerle, kaşıkla karıştırsınlar ya tahta kaşıkla ya da plastik çırpıcıyla. Çünkü teflonu çizer. Benim tencerem granit olduğu için bundan karıştırmakta bir sakıncası yok yani. Hala sünmeye başlamadı. Şöyle, evet, yumuşamış biraz. Sütüm ılıdı herhalde. Arkadaşlar benim sünmeye başladı bakın. Böyle peynirlerim uzamaya başladı. Böyle böyle. Altını birazcık azaltım. Yarım kısıkta yapayım. Çabuk oluyor zaten. Çabuk ısınıyor. İnşallah birazdan koyulmaya da başlar. Böyle böyle sünüyor artık peynirlerim. Bakın uzamaya başladı. Ağır ağır böyle nişastalarım şey etmeye başladı. Arkadaşlar ağır ağır tutmaya başladı benim şeyim. Tele yapışıyor yani. Telle karıştıramıyorsun artık çırpıcıyla. Katılaşmaya başladı. Altını kıstım ama birden katılaşıyor. Şöyle hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor. Burada hızlı olmamız gerekiyor bu anda. Isındıktan sonra çabuk oluyor arkadaşlar. Helva karıştırır gibi hızlı hızlı karıştırıp bunu şey yapmamız gerekiyor. Özleştirmemiz gerekiyor. Bakın nasıl, bak hiç kesmeden gösterdim size. Ne kadar çabuk ve nasıl güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Altı iyice kısıkta. Bunu iyice özleştirip çırpmamız gerekiyor böyle. Özleşene kadar. Bakın nasıl sünüyor.
İnşallah başarmışımdır. Güzel görünüyor ama. Ay, çırp şey yapacaksın diye, çırpacaksın diye birazcık zorluyor kolumu. Çırpıcım da biraz zayıf kaldı şey olunca, katılınca arkadaşlar. Bakın. İyice bir özleşmesi için iyice çırpmam lazım. Hiç topak olmasın diye. Zaten topak olmadı. Geçti topağı da. Özleşsin diye. Bakın tencereden bile kalkıp geliyor artık böyle. Sanırım oldu. Sanırım oldu. Bunu hemen çabuk şeye koymam gerekiyor. Benim peynirim şimdi kutuya girecek arkadaşlar. Artık altını kapatalım. Soğumadan burada çabuk davranmalıyız arkadaşlar. Soğumadan hemen içine katmalıyız. İnşallah ben bu silikon şeyimle katabilirim. Silikon kaşık iyi oluyor böyle yerlerde. Yanmıyor. Sıcaktan etkilenmiyor. Böyle sıkıştırıp da yere vurup da sıkıştırmamız lazım arkadaşlar. Burada çabuk davranmamız lazım ki içinde delikler olmasın. Hava boşlukları olmasın diye. Lezzeti de güzel olmuş arkadaşlar. Baktım tadına. Güzel görünüyor. İnşallah donunca da güzel olur. Beğenerek yeriz inşallah. Şu kalacak gibi onu da küçük bir saklama kabına basmam lazım sıcakken arkadaşlar. Sıcak da tutulmuyor. Kutunun dışı bile ısındı. Şunun üstünü sıcakken düzleyeyim.
Bakın arkadaşlar, hiç kesmeden size 5 dakikada gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir diyelim. İnşallah da güzel olur. Emeğimize değer. Ah. <laughs> Bir de yıkıldı arkadaşlar ya. Bir de yıktık biz bunu. Şöyle tekrar tekrar yapışıp geliyor. Bir düzlemek istiyorum. Tam düz, full düz olsun diye. Artık düzleşti. Bunu soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Sabah inşallah ben size sabah bunu şey şekliyle tekrardan hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz şimdi kaşarımızı dolaptan çıkardık. Ben böyle ağzına poşet kapataraktan böyle ağzına poşet kapattım. Dolabın alt gözüne koymuştum soğuyunca donsun diye. Bakalım bizim kaşarımız nasıl olmuş bir bakalım. Bakın çıkıyor. Artık kaşarımız çıkıyor. Böyle meydana geldi. Aha. Kaşarımızı çıkardım arkadaşlar böyle. Bakın. Şöyle bir dilimleyelim bakalım kaşarımız nasıl olmuş. Ben şöyle kaşarlarımı dilimledim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kaşar oldu. Şu birazcık şurası yarıldı dilimlerken. Böyle. Sert kaşar. Bir de böyle yanından kestim arkadaşlar. Yan tarafından. Bakın şöyle size göstereyim. Çok güzel. Titriyor. Kaşarımız çok güzel oldu. Şöyle bu da şeyinden kestiğim. Şurası biraz keserken şey yaptım, böldürdüm. Şöyle bakın arkadaşlar. Yumuşak. Öyle taş gibi değil. Yumuşacık ve esnek. Şöyle esnek. Bakın. Çok güzel oldu. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bugün de bu kadar yeter diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İzlemeye devam edin. Sevil'in günlüğünde kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.